Sayın Fuat Oktay, az önce yaptığınız konuşmada burada rakamlar verdiniz. En çok neye üzüldüm biliyor musunuz? Hiç rahatsız olmadan, hiç yüzünüz kızarmadan verilen rakamların tamamı gerçek dışı olmasına rağmen burada milletin gözünün içine baka baka bunları söylediniz. Bakın ben size gerçek rakamları söyleyeyim. Bu elimde bulunan sizin genel başkanınızın iki bin yirmi üç hedefi dediği rakamlardır. Orada diyor ki Türkiye ekonomisinin dünyadaki yeri ilk on arasında olacak diyor. Şimdi nerede? yirmi birinci sırada. Milli gelir iki trilyon dolar olacak diyor. Şimdi ne kadar? sekiz yüz üç milyar lira. Kişi başına gelir yirmi beş bin dolar olacak diyor. Az önce siz de yine gerçek dışı yalan beyanda bulundunuz. on bin doları aştı dediniz. Sizin bürokratlarınızın verdiği rakam dokuz bin sekiz yüz doksan üç lira. Şimdi dolar, ihracat, en büyük yalanınız ihracat. beş yüz milyar dolar dediniz. Gerçek rakam iki yüz yirmi beş milyar dolar. İşsizlik, ya milletin gözünün içine baka baka bu evlatlara nasıl yalan söylüyorsunuz? Yüzde beşin altına indireceğiz dediniz. Yüzde onun üstünde resmi işsizlik, gerçek işsizlik yüzde on beşlerin üstünde. Enflasyon, milletin gözünün içine baka baka dediniz ki biz enflasyonu tek haneli rakamlarda tutacağız. Ağustos iki bin yirmi iki yüzde seksen TÜİK diyor. TÜİK bile sizi yalanlıyor. Siz bu yalanlarınızla milleti kandırmaya çalışıyorsunuz. Şimdi Sayın Fuat Oktay siz dediniz ki O E C D ortalaması yüzde on nokta üç. Diğer yerlerde de ülkelerde de enflasyon yüksek dediniz. Türkiye O E C D ülkeleri içerisinde en yüksek orana sahip ülke. Avrupa'da da en yüksek orana sahip. Dünya genelinde de en yüksek enflasyona sahip altıncı ülke. Diğer ülkeler hangisi biliyor musunuz? İç savaştaki Suriye, Sudan, Venezuela, Lübnan, Zimbabwe. Şimdi siz bu hedeflerin hiçbirini gerçekleştiremediniz. yirmi yıl sonra buraya çıkıp biz başka hedefleri gerçekleştireceğiz diyorsunuz. Siz neyi gerçekleştirdiniz biliyor musunuz?
Uyuşturucu baronu, İran'da idam cezası bulunan uyuşturucu baronu Zindaşti tutuklandı. Saray emir verdi, savcı serbest bıraktı. Siz bu uyuşturucu tüccarlarının Türkiye'de istedikleri gibi at koşturmasını başardınız. Siz, siz daha sonra kendiniz Veysel Filiz denilen yüz kilo eroinle yakalanan kişiyle ilgili telefon edip de serbest bırakın dediniz mi, demediniz mi? Bununla ilgili, bununla ilgili gizlilik kararı aldırdınız mı, aldırmadınız mı? Varlık barışını biz mi çıkarttık? Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu elini kolunu sallayarak uyuşturucu baronları buradan
Tamam.
vergi ödemeden, vergi ödemeden bu ülkede onun bunun hakkını yiyorlar.
Tamamlayalım Sayın Özkoç.
Yedikleri bütün haklar sizin boğazınıza dizilsin. Ethem Sancak sanayide şunu yaptık dediniz. Ethem Sancak nerede? on sekiz ayda tank üreteceğiz dediniz. Tank nerede? Ethem Sancak yedi yüz seksen milyar lira dolandırıp gitti. Peki o adamla ilgili tek bir işlem yaptınız mı? Ethem Sancak'a da bu milletin parası haram zıkkım olsun, ona yedirenlere de. Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı bir gecede yüz yirmi sekiz milyar lirayı zengine peşkeş çekti. O para
Bir dakika daha az. Sayın Özkoç, tamamlayalım lütfen.
milleti, fakir fukaranın parasını millete yediren o damadın da yedirdiği bütün paralar haram olsun, size de yazıklar olsun. Ya hiç utanmadınız. Türkiye'nin limanlarını daha süreleri bitmeden kırk dokuz yıllığına karşılığında ne aldıysanız, karşılığında ne aldıysanız yasa çıkartıp o insanlara peşkeş çektiniz. Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Anayasa Mahkemesi iptal etti. Eğer tekrar onu meclise getirip tekrar onlara peşkeş çekerseniz buradan söylüyoruz, sonuna kadar direneceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu sizin genel başkanınız gibi ne Amerika'nın eş başkanı oldu ne Rus.
Tamam. Tamam. Bir dakika tamamlayalım. Lütfen.
Kem- Kemal Kılıçdaroğlu Amerikan emperyalizminin hiçbir zaman eş başkanı olmadı. Ne de Rusya'da Putin'in kapısında beklemedi. on beş Ağustos'ta on beş Ağustos Temmuz darbesini yapanlara karşı gidip elini sıkmadı. O vatanıyla, milletiyle beraber o Türkiye'de aç bıraktığınız çocuklar için mücadele ediyor. Ve size son kez söylüyorum, sonuna kadar mücadele edeceğiz ve hesabını sizden soracağız.